Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte NixOS'i inceliyor olacağız. Hızlı bir şekilde web sitesine geçelim istiyorum. Web sitesine tıkladığımızda gördüğünüz gibi daha baştan itibaren böyle bir terminal ekranı görüyoruz. Böyle bir video var. Download butonu var, Get Started diyor ve Declarative Builds and Deployments. Ne demekmiş bu? Kısaca bir bakalım. Bildirimsel yapılar ve konuşlandırmalar. Yani Türkçe'ye çevirince aslında çok bir şey anlaşılmıyor gibi ama kısaca bahsedeceğim. Açıklama yapmışlar. Nix paket yönetimine benzersiz bir yaklaşım getiren bir araçtır ve sistem yapılandırması yeniden üretilebilir, bildirimsel ve güvenilir sistemler demiş. Evet, böyle çevirdiğimiz aslında pek bir şey anlatılmıyor. Aslında ne demek istiyor? Declarative Builds dediği şey taşınabilir bir sistem ve tek bir config dosyası üzerinden, tek bir dosya üzerinden her şeye hükmeden bir sistem yapısı bulunuyor aslında. O config ayarında configuration.nix dosyası içerisinde her şeyinizi ayarlıyorsunuz. Masaüstü ortamınızdan işte kullanacağınız paketlere kadar X11 mi, Wayland mi kullanacaksınız? Aklınıza gelebilecek her şeyi tek bir dosya üzerinden ayarlıyorsunuz. Peki bu ne işimize yarayacak diyebilirsiniz. Şöyle bir durum var. Masaüstü kullanıcısı için saniyeler içerisinde bu ayar dosyası sayesinde rebuild, switch ve rollback özellikleri var. Bu rollback üzerinden de bir önceki config ayarınıza geri dönebiliyorsunuz. Yani bu BTRFS sisteminden, snapshot sisteminden farklı bir durum. Yine saniyeler içerisinde hızlı bir şekilde bir önceki config ayarınıza geri dönmenizi sağlıyor. Bu çok güzel bir şey gerçekten. Ayrıyetten ne işe yarıyor? Ya birçok şeye yarıyor aslında. Bu config üzerinden bütün uygulamalarınızı ayarladıktan sonra aslında bu sistemi başka bir sisteme, başka bir bilgisayarınıza taşıyabiliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde taşıyabiliyorsunuz. Yani nasıl oluyor bu? Aynı config ayarını kopyalıyorsunuz. Diğer sisteminize, mesela diğer başka laptopunuza, bir şeyinize NixOS kurduğunuz config dosyanızı hemen onun içerisine attığınızda ve rebuild switch dediğinizde anında hızlı bir şekilde sisteminizi ayarlıyor. Yani uygulamalarınız, herhangi bir farklı bir ayarınız, her şeyiniz içinde tek bir dosya içinde bulunduğu için hızlı bir şekilde, hani biz mesela normal bir dağıtım kurduğumuzda, ne bileyim Fedora kurdum ben mesela, DNF paket yöneticisi var. Direkt DNF'ten işte OBS indireceğim, onu indireceğim, bunu indireceğim, işte şu eklentileri kuracağım, bilmem ne, bir sürü şeyle uğraşıyorsunuz mesela sıfırdan bir format attığınızda. Ama NixOS'te buna ihtiyacınız yok. Sadece bir config ayar dosyanızı yedekleyip sonrasında yeni aktarmak istediğiniz sisteme atıyorsunuz ve rebuild switch diyorsunuz. Arkanıza yaslanıyorsunuz. Tek bir komutla aynı sistem birebir olarak yapılandırılıyor. Böyle bir gücü var NixOS'in. Tabii ki bu sunucu tarafında da muhakkak kullanılıyordur bu özellik. Masaüstü tarafında bu şekilde, yani sistemi hızlı bir şekilde taşıyabiliyorsunuz birebir bir şekilde. Tabii yeni kullanıcılar için bu ayar dosyasını kurcalamak, yapılandırmak biraz güç, zor gibi geliyor olabilir. Aslında çok da zor değil. Tabii ki dikkat edilmesi gereken şeyler var. İşte oraya hangi paket ismini yazacaksınız, paket ismini nereden bulacaksınız gibi detaylar var tabii ki. Aşağı indiğimizde burada 120 binden fazla paket arasından seçim yapabilirsiniz diyor. Burada paketleri merak ettiğiniz, kullandığınız paketleri arayabilirsiniz. Mesela OBS Studio dersem burada çıkar herhalde. Şöyle mi Aratmalıyım acaba? Evet, böyle OBS Studio şeklinde arattığımda en başta çıkıyor zaten. 31.0.4 sürümü varmış burada mesela. Buradan yine yükleyebiliriz. İşte herhangi bir uygulama bulur muyum bulamaz mıyım derdinin çok fazla olmayacağı bir dağıtım. Gerçekten oldukça fazla paket mevcut. Tabii ki de yine FlatHub gibi ekstra alternatif yolları da kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir problem yok bu konuda. Evet, burada kısa kısa videolarla örnekler vermiş aslında. Ekstra olarak da burada çok fazla bakacağımız bir şey yok. İndir dediğimizde aşağıya iniyoruz. Burada Linux Distribution diyor ve ISO Image diyor. Graphical ISO Image var burada. Biz graphical olanı indireceğiz. Minimal ISO'su da var. Buradan tabii ki grafik arayüzden kurulum yapamıyoruz anladığım kadarıyla. Burada biz grafik arayüzden kurulum yapmaya çalışacağız. Burada üstteki 64 bit Intel AMD olanı ben indirdim. Şimdi sanal makinede deneyeceğiz. Bir de ben paket kurulumu nasıl oluyor, paket yöneticisi nasıl oluyor, ekstra olarak illa config ayar dosyasından mı yapmalıyız her şeyi gibi sorduğumda gördüğünüz gibi burada GPT gerçekten güzel bir şekilde çalışıyor. Bazen yanlış bilgiler veriyor. Onları sağlamasını yapmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Her bilgiyi doğru olarak kabul etmemek lazım. Bazen saçmaladığı oluyor ama genelde güzel bir şekilde bilgi alabiliyorsunuz. Ben mesela NixOS hakkında bu videoyu çekmeye karar vermeden önce çok da bilgi sahibi değildim. İşte nedir ne değildir, nasıl config'den yönetiyoruz, ne yapıyoruz, ben hiç kullanmadım falan diye sorunca böyle güzel bir şekilde açıklamasını yapıyor. Burada gördüğünüz gibi paket kurmanın birinci yolu diyor. İşte kalıcı kurulum. Kalıcı olarak uygulamalarınızı kurmak istiyorsanız configuration.nix dosyası içerisine burada environment.system packages kısmına, bu parantezin arasına paket isimlerini yazmanız gerekiyor. Aslında bu kadar. Sonrasında kaydedip çıktığınızda aşağıda rebuild switch diye bir şey var. Onu da göstereyim. Sudo nixos rebuild switch dediğinizde burada eklediğiniz paketleri hızlı bir şekilde sisteme entegre ediyor. Herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Sadece dikkat etmeniz gereken paket isimlerini aratıp hani düzgün yazdığınızdan emin olmak. Zaten yanlış yazsanız da bir problem yok. Yani zaten hata vereceği için anlarsınız yanlış yazdığınızı muhtemelen. Sonrasında düzeltip tekrar rebuild switch bu kodu yazdıktan sonra hızlı bir şekilde sistem ayarlanıyor. Gerçekten çok da hızlı çalışıyor. Onu da söylemem gerek. Onun haricinde geçici veya kullanıcıya özel kurulum diyor burada. Nix-env diye buradan yazabiliyorsunuz. -ia nix package nokta Firefox diyorsunuz mesela. Firefox'u bu şekilde kurabiliyorsunuz. Veya kaldırmak için de burada kaldırmayı da göstermiş. Nix env -e Firefox demiş. Yani bu şekilde kurup kaldırabiliyorsunuz. Yani illa config dosyasının içerisine gömmek zorunda değilsiniz. Config dosyası aslında şey için benim ana kullanacağım şeyler bunlar. Sürekli olarak kullanacağım şeyler bunlar dediğiniz şeyleri aslında config'in içerisine toplamanızı, derli toplu bir şekilde ayarlamanızı sağlıyor. Geçici bir şey kullanacaksınız da böyle paket yönetimi de var. Kullanıcıya özel direkt kurup kaldırabileceğiniz sistem de var. Onu da yapmışlar ama hani diyorsanız ki bunlar kaybolmasın, ben bu config içerisinde bu uygulamaları belki başka bir şeye aktarabilirim dediğiniz uygulamaları, paketleri config dosyasının içerisine böyle düzenli bir şekilde Yazıyorsunuz. Mantığı da bu şekilde. Umarım anlatabilmişimdir. Bilmiyorum tam net bir şekilde anlatabildim mi? Çünkü ilk başta gerçekten hiç anlamamıştım. Anladıktan sonra da çok beğendim açıkçası. Kullanmak lazım NixOS'i, bir denemek lazım. Denemediğim dağıtımlardan bir tanesi. Onun haricinde bu configuration dosyasını terminalden düzenlemek için nasıl ulaşıyoruz? Onu göstermek lazım. Tabii ki bilen olur, bilmeyen olur. Tabii bu NixOS'i yıllardır kullanan insanlar için bu video biraz komik, basit gelebilir. Ama bilmeyenler için de aslında güzel bir video olacağını düşünüyorum. İlk olarak sistemde genelde Nano yüklü geliyor. Vim kullanmak isteyen arkadaşlar da sonradan zaten config dosyasına ekleyip hemen kullanabiliyorsunuz. Ama ilk başta Nano ile açmanız gerekiyor. Muhtemelen öyle olacaktır. Burada sudo nano etc nixos configuration.nix şeklinde yazdığınızda, enterladığınızda şifrenizi istiyor. Sonrasında giriyorsunuz ve ayar dosyasının içerisine. Sonrasında dediğim gibi aşağılarda environment.system package kısmı var. Burada bu parantezin arasında uygulamalarınızı yazıp nixos rebuild switch yapıyorsunuz sudo komutuyla tabii ki. Ondan sonrasında her şey yerli yerine oturuyor. Peki herhangi bir problem olursa, bir şey bozulursa ne yapıyorsunuz? Bakın burada GPT çok güzel adım adım, komut komut burada ayarlamış. Bunu yaptınız, hata aldınız diyelim ya da bir şey çalışmadı, bir şey yanlış bir şey oldu, yanlışlıkla başka bir uygulama kurdunuz. Geri dönebiliyorsunuz. Bir önceki ayarınıza aynı şekilde rebuild switch yazıp tire tire rollback yazdığınızda hızlı bir şekilde geriye dönmüş oluyorsunuz. Burada da ekstra yazmış veya reboot sonrası, yani yeniden başlatma sonrasında Grub'da da çıkıyor. NixOS Configuration diye, All Configuration diye çıkıyor galiba. Ona tıkladığınızda böyle atıyorum kaç kere artık ayar değiştirdiyseniz, atıyorum 5 kere değiştirdiniz. Ard arda çıkıyor. İşte ben 4. kısma döneceğim, 3. kısma döneceğim deyip oradan ayrı ayrı da seçebiliyorsunuz. Bir öncekine dönecekseniz direkt bu komutu da terminalden çalıştırıp bir öncekine dönebiliyorsunuz. Evet, şimdi sanal makinemize geçtik. Burada gördüğünüz gibi boot ettiğimizde böyle bir ekran bizi karşılıyor. İstersek burada LTS ya da 6.17 Linux çekirdeğini seçebiliyoruz veya Plasma mı GNOME mu onu seçebiliyoruz. Gördüğünüz gibi buradan istediğimiz şekilde yani birkaç farklı seçenek sunmuşlar. Sonrasında zaten biz XFCE kurulum yapacağım. Ben uzun zamandır hep GNOME ve KDE kurulum yaptık bu kanalda inceleme yaparken. Şimdi de XFCE'yi bir kuralım bakalım nasıl çalışıyor, ne kadar kaynak tüketiyor. Aslında XFCE kaynak tüketme anlamında biliyorsunuz çok hafif bir sistem. XFCE'yi de hem denemiş oluruz, güzel olur. Ben burada güncel bir Linux çekirdeğini kullanacağım ve Plasma ile kurulum yapacağım burada. Enter diyorum. Evet, burada installer'ımız geldi. Hızlıca böyle Türkçe seçelim burada. Türkçemizi seçtik. Sonraki diyeceğim. Hızlı hızlı kurulum yapacağım. İstanbul, sonraki, Türkçe klavye. İsmimi yazacağım buraya. Parolamı gireceğim hızlıca. Güçlü parola gerektiri kapatacağım. Yönetici hesabı için aynı parolayı kullan diyeceğim. Sonraki diyeceğim. Burada bize gördüğünüz gibi desktop seçtiriyor. İstersek no desktop diyebiliriz. Hızlı bir şekilde terminalden config dosyasına nano ile girip de kendimiz işte KDE ya da XFCE yazabiliriz. Ben o şekilde yapmayacağım. Burada direkt XFCE'yi kuracağım ve hızlı bir şekilde grafik arayüzüme kavuşmak istiyorum. Sonrasında zaten ayar dosyasıyla nasıl oynadığımızı göstereceğim. Burada sonraki diyorum. Burada genel olarak open source, yani açık kaynak yazılımlar kullandığını söylüyor. İsterseniz burada unfree software'de seçebiliyorsunuz. Bunu burada işaretliyoruz. Birçok yazılıma erişmek için bunu işaretlememiz gerekiyor. Sonraki diyeceğim. Burada diski sil diyeceğim. Takas alanı da verebiliriz burada. 8 GB'lık bir takas alanı oluşturdu. Tamam, burada sonraki diyeceğim. Sonrasında burada kur diyeceğim. Hızlı bir şekilde kuruluma devam edelim. Gerçekten NixOS'in bu taşınabilir bir şekilde, yani config ayar dosyasında her şeyi tek bir yerden yönetme, hepsine hükmetme olayı, hepsine hükmedecek tek bir config dosyası olması falan çok güzel bence. Çok heyecan verici bir şey. NixOS kullanan arkadaşlar varsa yorumlarda yazsınlar, onların bilgilerinden de faydalanalım. Ben çok tabii ki bilmiyorum, yani çok hakim değilim. Gördüğünüz gibi hani yapay zekadan yardım alarak aslında kuruyorum. Yani ben burada aslında şeyi ispatlamaya çalışıyorum. Yani hiç bilmeyen birisi de yapay zekadan yardım alıp kurulum yapabilir. Yani tabii kendi bilgisayarıma kurmuyorum ama en azından sanal makinede deneyip belki sonrasında sistemime kuracağım. Yani çok beğendim çünkü. O yüzden hiç bilmiyor olabilirsiniz veya orta seviye bir kullanıcı olabilirsiniz. Başlangıç seviyesinde olabilir. Fark etmez. Bu şekilde yapay zekadan yardım alarak işte config dosyasını ayarlamayı, kurulum yapmayı adım adım öğrenebilirsiniz. Genelde tabii ki NixOS, Arch, Gentoo gibi dağıtımların yeni kullanıcılara önerilmediğini hepimiz biliyoruz. Tabii ki zor. Yani ilk başta korkutucu geliyor. Ama biraz deneyim kazandıktan sonra bence yapay zekadan yardım alarak bu işleri öğrenmek bence çok kolaylaştı diye düşünüyorum. Evet, kurulum tamamlandı. Şimdi yeniden başlat deyip burada tamam diyeceğim. Gördüğünüz gibi burada Grub ekranıyla karşılaştık. Burada NixOS deyip devam edebiliriz. NixOS all configurations diyor. Buna tıkladığımızda gördüğünüz gibi burada sadece tek bir configuration var. Configuration 1 var. Herhangi bir değişiklik yapmadık daha henüz. Artık grafik arayüze yeni ulaşacağız. Şimdi burada ESC'ye basıp geri çıkıyorum. NixOS'ten devam edeceğim. Sonrasında o kısma tekrar bir göz atacağız. Neler değişiyor, neler değişmiyor. Evet, şimdi bizim XFCE'ye girmek için ekranımız geldi. Burada oturum aç deyip devam edebiliriz. Gördüğünüz gibi XFCE masaüstü ortamıyla karşı karşıyayız. Evet, burada terminal ekranımıza geldik. Burada artık config ayarımıza gelmemiz lazım. Ben burada yapıştır diyeceğim. Bir hemen hızlıca aldım GPT'den. Burada başına sudo nano ekleyeceğiz. Nano yüklü geliyordu diye hatırlıyorum. Bu şekilde enter dersem, şifremi girersem gördüğünüz gibi nano ile birlikte sistemin ayar dosyasına configuration.nix dosyası içerisine girdik. Gördüğünüz gibi burada derli toplu, düzenli bir şekilde işte bootloader, use latest kernel, işte hangi kerneli kullandığımız falan, hostname'imiz bulunuyor. İşte time zone'umuz var, Europe, İstanbul. Burada aslında birçok şey var. Bizim ilgileneceğimiz system package kısmı. Aşağıya iniyorum. Burada install Firefox diye burada ayrı bir şekilde yapmış. Eşittir true demiş. Burada Firefox'u bu şekilde yüklemiş. İstesek tabii ki bunu kaldırıp hani package kısmına da Firefox yazsak yine aynı şeyi yapıyor tabii ki. Evet, burada environment System Package kısmı. Burada gördüğünüz gibi Vim var, wget var. Bunları kullanmak isterseniz direkt şu diyez kısmını kaldırıyorsunuz. Bunları böyle alt alta yazıyoruz. Tamam. Ya bunlar beyaz olduğunda şu diyezler not almak gibi bir şey yani bu kısımlarda. Hani derli toplu olsun, burada açıklamalar yazmışlar mesela. Hani Nano'yu kullanmayacaksanız burada Vim'i de açabilirsiniz falan gibi bir şey diyor herhalde. Burada ben mesela Vim'i açtım. Wget'i açtım. Başka ne yükleyebiliriz burada mesela? Local send diyeceğim ben mesela. Local send paketi var mı acaba yok mu bilmiyorum. Biraz rastgele oldu. Ne yazabiliriz başka? OBS Studio paketini yazabiliriz. Başka ne yazabiliriz? VLC diyelim mesela. Sonrasında mesela arşiv yöneticisi için böyle bir uygulamamız var. XFC için bunu ekleyeceğim diyelim. Bunu ekledim. Tamam, daha fazla yani çok da bir şey eklemeye gerek yok. Burada hızlıca çıkabiliriz buradan. Buradan nasıl çıkacağız? Gördüğünüz gibi X çık diyor. Burada CTRL X yazarsam değiştirilen tamponu kaydet diyor. Burada evet hayır var. E'ye basıyorum ve sonrasında Enter diyorum. Gördüğünüz gibi dosyamız kaydoldu. Şimdi yapmamız gereken sudo nixos-rebuild switch demek. Ardından Enter'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi building nix diyor. Building the system configuration diyor. Hızlıca bizim için uygulamalarımızı yükleyecek. Evet, şu anda yüklemeye başladı. Tamam, şu anda sistem kendini yeniledi ve burada çalıştır deyip mesela VLC dersek, evet, VLC'nin açıldığını görüyorsunuz veya başka bir uygulama ne yüklemiştik? Local Send. Evet, Local Send'e ulaştık gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde uygulamalarımızı bu şekilde yüklüyoruz. Burada gördüğünüz gibi bize özet çıkarmış ChatGPT. Burada nix run ile birlikte kullandığımızda kalıcı mı? Hayır diyor. Geçici ve uygulama çalışır ama kurmaz diyor. Burada hızlı bir şekilde uygulamayı hani bir seferlik kullanacaksanız nix run, nix shell gibi komutlarla uygulamayı açabiliyorsunuz. Ama birkaç sefer kullanacaksanız da kişisel bir şekilde, yani kullanıcınızın kendi ortamınıza kurmak için de nix env -ia şeklinde kuruyorsunuz ve sonrasında da env -e ile kaldırabiliyorsunuz. Mesela burada Firefox zaten bizde yüklü. Mesela buradan kopyaladık bunu. Ben buraya yapıştırdım. Burada Firefox'u değil de mesela burada NeoFetch kuracağım ben. Kullanıcı kısmından NeoFetch'e şöyle şu kısım fazlalık herhalde. Şöyle yapsak. Evet arkadaşlar, birkaç hata aldım ama hallettik, sıkıntı yok. ChatGPT yardımımıza yetişti. Config dosyamızın içerisine bu Experimental Features Nix Command Flags ayarını eklememiz gerekiyormuş. Ekstra olarak kullanıcılar üzerinden uygulama kurmak için. Hata verdi yani bunu config dosyasına eklemeyince, ne alaka bilmiyorum. Bu deneysel şekilde herhalde kapalı geliyormuş. ChatGPT'nin dediğine göre deneysel özellik olduğu için kapalı geliyormuş. Uzun bir şekilde kurulum yapmanız gerekiyormuş. Ondan dolayı da uzun yazmak istemiyorsanız da bu özelliği aktif etmek istiyorsanız da config dosyanıza eklemeniz gerekiyormuş. Böyle bir durum varmış. Onu da öğrenmiş olduk. Evet, bu şekilde yazdım gördüğünüz gibi nix env -ia nix packages.htop şeklinde yazdım ve htop'un 3.4 sürümünü kurdu şu anda. Mesela çalıştırdan açarsak burada htop'ı, evet, gördüğünüz gibi htop uygulamamız açıldı. Kaldırırken de nix Env -e htop, pardon bir dakika, nixpkgs.htop yazıyoruz. Enter diyoruz. Kalkmıyor. Neden kalkmıyor? Şöyle bir aratma yapalım. Env -q, şu nix package kısmını kaldırırsak, direkt htop yazarsak tamam. Uninstall htop 3.4 diyor. Şimdi aratırsak mesela sistem kısmında gördüğünüz gibi görev yöneticimiz var ama htop gördüğünüz gibi yok şu anda. Farklı bir görev yöneticimiz mevcut. Bu şekilde uygulama kaldırıp yükleyebiliyoruz. İşte kaldırırken -e yazıyoruz. Yüklerken -i.a'ydı değil mi? Nasıldı? Bakalım. Ya bunları tabii akılda tutmak biraz zor. Çünkü bizim alışık olduğumuz ne? Sudo apt install, sudo dnf install, sudo pacman -s falan. Yani Arch'a, Fedora'ya, Debian'a alışkınız da NixOS biraz tabii ki farklı çalışıyor. -i a'ymış. I küçük A büyük, bu şekilde mesela NPV yükleyebiliyormuşuz. Bu kadar pratik bir şekilde paket kurup kaldıracaksanız bunları kullanabilirsiniz. Ama kalıcı bir uygulama kuracaksanız işte config dosyasının içerisine yazmanız gerekiyor. Şimdi terminalden bakacak olursak free h yazarsak burada tabi tarayıcı kullanıyorum ben şu anda. Tarayıcıyı kapatmam lazım. Terminali de bir baştan açalım. Free h yazarsak burada gördüğünüz gibi 697 MB'lık bir RAM kullanımı söz konusu. XFC'nin büyüsü mü desek artık neyi desek bilemedim. Gördüğünüz gibi XFC çok az bir şekilde kaynak tüketiyor. DFH yazarsak da burada 21 GB alanımız varmış. 12 GB'ı doluymuş. 8.3 GB'ı da boşmuş. Burada tabii biz birçok uygulama kurup kaldırdık. Birçoğu da kaldı yani OBS falan kurulu, VLC kurulu. Ek olarak işte Vim'i kurduk, arşiv yöneticisi kurduk, Local Send kurduk gibi gibi farklı farklı uygulamalar kurduk. Ek olarak hani uygulamalara falan bakıyorduk ama burada aslında bakacak çok bir şey yok. XFC araçları var genel anlamda, işte Thunar dosya yöneticisi var. Burada resim gösterici uygulamamız varmış. İnternet tarayıcısı olarak Firefox yüklü geldi. Biz tabii ki yine minimal bir kurulum yapmadık. XFC kurduk ve yanında kurulu geldi. Onun haricinde XFC uç birimin olduğunu görüyorsunuz. X terminal var. Yazıcıları yönet diye bir uygulamamız mevcut. Donatılarda görev yöneticimiz, mousepad işte gibi gibi araçlar mevcut. Vim'i biz açmıştık, yüklemiştik. Arşiv yöneticisini de biz yükledik. Gördüğünüz gibi bu şekilde uygulamalar mevcut. Ortam oynatıcısı uygulaması, ses denetim uygulaması. Onun haricinde burada X11 pencere yönetim sistemi kullandığımızı görüyorsunuz. Çekirdek sürümümüz de gayet güncel 6.17. Çekirdek sürümü, XFC sürümü de 4.20'yi kullanıyoruz. Ben genel anlamda XFC'yi de çok beğendim. XFC'yi uzun zaman sonra ilk defa deneyimliyorum. Tabii ki nostaljik bir görüntüyle geliyor XFC ve gördüğünüz gibi çok az kaynak tüketiyor. Sanal makinede bile yani çok hızlı bir şekilde açılıp kapanıyor dosyalar, hareket etmesi falan. Çok seri, çok stabil. Gerçekten eski bir bilgisayarınız varsa XFC masaüstü ortamını herhangi bir Linux dağıtımında zaten kurabiliyorsunuz. NixOS ile de ben XFC'yi tekrar denemiş oldum. Aslında bir kurmak istemedim değil yani. Fedora'ya da kurulabilir aslında. Benim sistemim de çok yeni bir öyle güncel modern bir sistem değil. 5 senedir 6 senedir kullandığım bir sistem. Aslında XFC kurabilirim yani daha hızlı çalışması için. Rollback yapmadık. Son olarak onu da bir yapalım. Mesela bir önceki ayar dosyasına hemen hızlıca dönmek için sudo nixos rebuild switch --rollback yapıyoruz ve enterladığımızda, şifremizi girdiğimizde bir önceki ayar dosyasına geri dönüyoruz. Ben şimdi geri dönmek istemedim. Bir şey daha göstereceğim. Hemen buradan yeniden başlatma yapalım biz. Yeniden başlattığımızda gördüğünüz gibi grub ekranına geldik. Burada All Configurations var. Buna tıkladığımızda gördüğünüz gibi biz 3 tane farklı konfigürasyon ayarı yapmışız. Burada ilk birinci ayarımıza geri dönebiliriz gördüğünüz gibi. Zaten ilk geldiğimizde hatırlıyorsunuz göstermiştim. Configuration 1'di. Yani bu ilk ayarımız. İlk varsayılan şekilde ayar dosyamız. İstersek 2'ye geri dönebiliriz buradan 1'e dönebiliriz gibi gibi gibi. Buradan ESC yapıp NixOS'e devam da edebiliriz. Şu anda varsayılan config dosyamıza devam ediyoruz. Evet, sanırım anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediyseniz. Siz NixOS'i kullanmak ister miydiniz ya da şu anda kullanıyor musunuz? Kullanıyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. NixOS'i kullanan ileri düzey arkadaşlarımızdan bilgilenmeyi çok isteriz. Ben de hani ilk defa gördüm. İlk defa sizlerle birlikte öğrendik aslında ChatGPT ile. Bu şekilde yeni arkadaşlara da aslında bir yol göstermek amaçlı bu şekilde göstermek istedim. Ben bir Fedora kullanıcısıyım. Hani daha basit ve konforlu geliyor benim için en azından öyle. Şu an için NixOS'e geçmek istemiyorum ama ilerleyen zamanlarda belki deneyebilirim. Çünkü gerçekten bu config ayarı, bu deklaratif sistem olması çok güzel bir şey. Hızlı bir şekilde rollback yapıp geri eski ayar dosyasına geri dönmek, bunlar çok önemli şeyler gerçekten sistemin bozulmazlığı açısından ve sistemi taşımak açısından da çok önemli. Config dosyasını dediğim gibi hızlı bir şekilde başka bir sisteme direkt entegre edebiliyorsunuz. Bu ayarlar gerçekten çok ilgi çekici ama yeni bir kullanıcı için uygulama kurup kaldırmak birazcık çetrefilli gerçekten. Yeni kullanıcılara ben tavsiye etmiyorum. Birazcık denemek lazım böyle sanal makinede. İyi bir şekilde kavradıktan sonra bence sisteme kurulması gereken zor sistemlerden bir tanesi. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kanala destek vermek isterseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ek olarak katıl üyelerimiz arasına katılabilirsiniz ve yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz çok teşekkür ederiz. Bir sonraki inceleme videolarına kadar hoşça kalın.